Neler diyeceksiniz? Yüksekova'ya bir doğalgaz yapılacak. Doğalgazın yapılmasını istiyor musunuz?
Tabii ki istiyoruz. Şimdi Yüksekova kışın şartları çok ağır olduğu için, yoğun olduğu için şimdi Yüksekova halkı ben bir vatandaş olarak şimdiden ben hazırım. 320 veyahut da 330 TL değil de 1 milyar yatırmasına ben şu anda kendim şahsen hazırım. Tabii Yüksekova halkı %80'ı 90'ı bence buna vermesine, doğal gaz gelmesine bence razıdır. Bir de şu anda da yani herkes çok sevinçli veyahut da heyecanlı bir durumdadır.
İstiyoruz. Doğalgaz Yüksekova'ya lazım olan bir şey. Tüm herkese sesleniyorum burada. Buraya gelmesi için lütfen hepinize sesleniyorum. Hepinizin katkısı olsun. Çünkü buraya ihtiyaç olan bir durumdur.
Tabii ki Yüksekova'da 7 ay 8 ay kış gelmesi çok iyi ama şimdi öğrendiğime göre %60'ın 350-360 milyon para ödemesi lazım ki bu sayaçların korunması için. Yüksekova'daki tahminim %20, %25 kaloriferli. Yani hepsi sobalıdır. Sanmam yani, inşallah gelir ama pek ümitli değilim.
Yüksekova'ya doğalgaz şart. Çünkü şu anda şehir içine baktığımız zaman ne yazık ki üzülerek söylüyorum, kaçak ve kötü kömürün şehrimize gelmesinden dolayı şehir yapılanması ve şehir havasını çok ciddi anlamda olumsuz yönde etkiliyor. Bundan dolayı doğalgazın gelmesi hem aile içerisinde, yani ev içerisinde bayanların işi daha çok kolaylaşır, tüp derdinden kurtulmuş olur. Hem de şehrimiz temiz havasıyla renk katacağını düşünüyorum. Bunun kesinlikle acil bir ihtiyaç olduğunu dile getirmek istiyorum.
Evet, Yüksekova ilçemize bir doğalgaz yapılacak. Siz doğalgazın yapılmasını ister misiniz?
Elbette yani geç bile kalmışız.
Şu an gündemimizde olan doğalgazla alakalı şunu söylemek istiyorum. Çok gecikmiş bir yatırım diyelim devlet tarafından. Bugün gelişmiş bütün ülkelerde olan doğalgaz maalesef 3 ülkeye sınırı bulunan ilimizde olmayışı büyük bir sorun. Artık biz de diğer gelişmiş ülkeler gibi, iller gibi doğal gazı kullanıp ki en azından çevre kirliliğinden Daha sıcak bir ortama kavuşmamız için buradan sizin kanalınızla bütün Yüksekova halkına sesleniyorum. İncelediğimiz kadarıyla <clears throat> kriterlerin yere gelebilmesi için bir 9000 bir kaydın olması lazım. 9000 bir başvurunun olması lazım. Talebin olabilmesi için bu 9000 kişinin de muhtemelen adam başı hesapladığımız kadar 300 küsür TL bir bankaya bir para yatırılacak ve bu iş gerçekleşecek. Gerçekten gecikmiş bir yatırımdır. Bugün İran'a, Irak'a, Suriye'ye komşuyuz. Bütün 30 kilometre ötede bulunan ülkelerin illeri, komşu illerimiz doğalgazı kullanırken en son biz neden kullanalım? Yerinde bir yatırım, çok ivedi olarak herkesin bu konuda duyarlı olması açısından bütün Yüksekova halkına buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Teşekkür.